Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Girdik. Dünden kalma bardağı geliyorum. Böyle gidiyoruz. Bu kişiler takas edelim. Aa, benim şeyim var. Hah, şöyle yukarı. Hı, çıktık. Petlere girelim. Sonra heh, sporcu. Bu davayı veriyor arkadaşlar. Yarın yarın yaparsak. Daha üçte, şu anda beşe gelecek. Hı. Oha, iki tanesini yaptım ya. Yes bana. Ben onları binek sadık dost bilmiyorum. Neyse. Hemen. Ha, şöyle. Azıcık yukarıdan var galiba. Hı, aşağıda. Yok, gidiyoruz. Bir şey düştü ama neyse, bir şey olmaz. Hmm. Bu kaldı. Onun. Tek bu kaldı. Onu da yarın yaparız yine. Neyse. Bugün hiç bilmediğim bir şey yapıyoruz yine. Bilmediğim bir şey. Neyi ben de bilmiyorum. Ama hadi. Öf. Şöyle. Evet. Şimdi ben arkadaşlar benim yaptığım bir sürü şey var, size tanıtacağım. Bakalım nasıl. Hmm, şöyle.
Hı. Hı, girdik. Çok güzel olacak. Çok güzel yani. Şöyle şöyle azıcık oynayalım. Böyle. Azıcık daha süsleyeyim isterseniz. Burayı da sizden süsleyin. Hmm. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle şeyler olması lazım. Dans etmeliler. O zaman şöyle yapalım. Gidiyoruz. Aa, üst katı mı var bunun ki? Üst kat. Burası neresi? Arkadaşlar çalışmıyor. Birazdan yaparım. Çalışmıyor çünkü klavyem. Hadi bakalım. Beğenin. Abone olun. Gelin abone sayımı göstereyim. Nerede? Buraya sonra. Sonra cuma şuraya gidiyoruz. Buna bir zaten koyuyor koyuyor. Arkadaşlar çok ama çok ama çok yakınlaşmışız. Mesela bak. Ve sizlerle birlikte yapalım. P K X D'de şey toplamaya çalışacağız. <clears throat> Çok sesim çıkmıyor kalın arkadaşlar. Bu arada bu sefer hadi gelin bunu oynayalım. Bu oyunu siz bir görseniz, bir görseniz. Ya bu arada arkadaşlar yeni kuşumu gösterdiğim için. Ama daha atmamışım ya, yayınlanmış neyse. Burada böyle Eylül mesela, Melis, ondan böyle bir sürü çeşidimiz olacak. Onlarla hele daha çok atacağız. Dur ses.
Arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız.
Böyle işte gördünüz, bir de Eylül'le gizletin.
La la la.
Eline düşeceksin küçük bücür. Gel buraya.
Bu Eylül vardı. O sesi nasıl çıkarttınız derseniz.
Yardım edin. Yardım edin.
Ha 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 ha.
Tadilat yapıyorlardı orada.
Şimdi beni bir yere koy.
Şöyle şuraya koyayım.
Ah, beni nereye götürüyorsun? Ah, bu
Böyle Melis'le videomuz var. Kendim de ben. Bakın şimdi. Bu benim.
Ben ben bu makyajcıyı tanıyorum. Hello. Ay, bu hello mu diyor yoksa yabancı mı?
Böyle işte ben, ben benim videolarım böyle. Bu da küçüklük. Bu vardı ya arkadaşlar, bunu o artık no yok. Çünkü o dişiydi. Ben başka bir tane verdim. Şimdi size atmayı göstereceğim. Buradaki yere tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Sonra mesela biz buraya gel buraya tıkladık. Sonra buraya geliyoruz. Dur bekle. Hı, aldım. Şöyle. Mesela ev, evet, evet. Çocuk, çocuk. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yayınlıyoruz. Bana yani. Arkadaşlar siz bu ben, ben videoyu kaç tane attım, siz siz hala ne yapıyorsunuz? Abone olmuyorsunuz. Hmm. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi size çok komik bir videomu göstereceğim. Ama çok siz onu bazı kişiler izlememiş olabilir. Çünkü o azıcık deli. Deli demeyelim de azıcık manyak bir şey yani. Bunları almadan önce. Yani bunu yaktı. Bu da yaktı, bu da yaktı, bu da yaktı, bu da yaktı. Evet ama başka yok ki. Neredeydi o? Şimdi bulayım. Şimdi orada.
Arkadaşlar. Ben Elif gerçekçi film yapalım mı?
<laughs> Çok komik. Ben bile gördüm yani. Siz gülmeseniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu burada. İşte böyle. Diyelim. İlk attığım video bu.
Dırın dırın.
Böyle oluyor. <clears throat> Allah yap yap. Atılıyor. Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Aa, orada saniyesi varmış reklam. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve bitti. Ya ama abıdım, abıdım, abıdım. Bakın arkadaşlar kaç tane video olmuş. Bak. Yüzlük geçmişim, siz hala neydesiniz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. <sighs> Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Abone tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.